Peki efendim, çok kısa yeni normalleşme ile birlikte DESİAD'ın önceliği, gündemi nedir?
Valla DESİAD'ın gündeminde yani şunu söyleyebilirim. Bu normalleşmenin hemen akabinde bizim gündemimize almaya düşündüğümüz konuların başında açıkçası iklim meselesi geliyor. Yani sürdürülebilir bir çevre konusu, tarımsal üretimde, sanayi üretiminde ve benzer tüm üretimlerde karbon ayak izi, su ayak izi, yenilenebilir enerji kaynakları, dünyaya sunabileceğimiz anlamda temiz enerjiyle ilgili neler yapılabileceğine dair, bölgemize dair bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Uzun erimli bir çalışma bu. Çünkü bugün gördüğümüz kadarıyla mesela bölgemizden söz edecek olursak mesela Menderes bile artık sulama için kullanılamayacak derecede kirlendi. Bu dişimizi fırçalarken suyu tasarruflu kullanalımın çok ötesinde bir nokta. Bugün Marmara Denizi'ndeki müsilaj artık Ege'yi tehdit etme riskine gelmiş durumda. Şimdi biz de sanayi ve iş dünyası olarak gelecek nesillere neyi bırakacağımızı düşündüğümüzde bu konuyu merkezimize almadan hareket edemeyiz. O yüzden hani özetle sürdürülebilir çevre konusu sanıyorum önümüzdeki 2 yıl boyunca derneğin ana konusu olacak.